Artık eve dönemem. Babam beni dayaktan öldürür. Zaten ölmekten de korkmuyorum. Çünkü Celil'le evlenmek ölümden beter.
Böyle konuşma. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Onunla evlenmene asla izin vermem.
Ne yapabilirsin? İkimiz de o kadar güçsüzüz ki.
Güçsüz değiliz. Birbirimize yaslanırsak dünya bize vız gelir Nihal. Yeter ki bana güven. Nihal, benimle evlenir misin?
Ne zaman gitmiş?
Sabah uyuyor diye hiç seslenmedim. Sonra öğleyin baktım ki odası boş.
Allah kahretsin. Sen biliyordun Zehra. Bunun bir şeyler yapacağını sen biliyordun.
Nereden bileyim? Evlenmek istemiyordu işte. Ama kaçacağını nereden bileyim?
Ah, bir elime geçireyim. Bir elime geçireyim, onu doğduğuna pişman edeceğim.
Oğlum neredesin? Meraktan öldüm. Sormadığım yer kalmadı.
Evlendik.
Evlendiniz mi?
Bizi kabul eder misin?
Evlenmek için benden izin almadın. Şimdi bunun için mi izin istiyorsun?
Gel bakalım hayırsız. Sen de gel kızım. Demek kızımızın ailesi bilmiyor.
Bilmeleri de gerekmiyor.
O ne demek öyle oğlum? Olur mu öyle şey? Hem zaten eninde sonunda öğrenecekler.
Bize zarar vermelerinden korkuyorum.
Ayol burası dağ başı mı? Hele bir denesinler. Siz gerçekten evlendiniz değil mi?
Evet anne. Nihal on sekizinden gün aldı. Kimse bir şey diyemez.
Mahmut amca, buldum. Nihal'in izini buldum. Nihal biriyle evlenmiş.
Evlenmiş mi?
Adresi burada. Hadi gidelim. Mahmut amca, gidip alalım Nihal'i.
Evlenmiş gitmiş işte. Ben onun neyini alacağım?
Ama amca, namusumuz.
Kızımın namusunu temizlerdim. Ama o artık benim kızım değil. Ölünceye kadar da olmayacak.
Bakalım gelinimin yemeklerini sevecek misin?
Yemekhanedeki tabldotun yanında ziyafet gibi gelir herhalde.
O kadar da güvenme.
Ben suyu getireyim.
Öyle mutluyum ki.
Ben de.
Ama bazen bizimkileri özlüyorum. Şimdi ne yapıyorlar acaba?
Onlar da seni özlüyordur mutlaka. Zamanla yumuşarlar. Bak göreceksin.
Ben bakarım.
Bulamayacağım sanıyordun ha? Yürü gidiyoruz. Yürü dedim. Yürü bak, çarpmayayım suratına bir tane, yürü. Ulan namussuz köpek. Ben sana gösteririm. El alemin namuslu kızlarına hayatısın ha.
Dur bakalım orada! Sen benim evime destursuz girersin ha? Gelinimin namusuna el atarsın ha? Ben adamı ne yaparım biliyor musun? Burada, şuracıkta seni kalbura çeviririm. Duydun mu beni ha?
Teyze, sakin ol. İndir o silahı.
Evladım, bu silahı senin gibi çakallar için sakladım ben. Hiç indirir miyim? Ya kalır geberirsin, ya kaçar kurtulursun. Kaçarsan da kurtulamazsın ya. Yarından tezi yok, karakola şikayet ederim seni. Bir de orada görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Hadi! Merak etmeyin. Bir daha sokağımızdan geçemez. Baksanıza. Kaçışından belli.
Ne yüzle geldin buraya?
Sizi görmek istedim.
Görecek ne var ki? Rezil ettiğin yetmedi mi? Bir de perişan halimizi mi göreceksin?
Ben sizi perişan etmedim anne. İstemediğim biriyle evlendirmek istediniz. Ben de razı gelmedim. Buna hakkım yok mu? Mehmet çok iyi bir insan. Hem çalışıyor hem okuyor. Ben de okulu bitirince birbirimize destek olacağız. Ben çok mutluyum anne. Bir de yanımda siz olsanız.
Baba.
Hayri ile konuştum bugün.
Nihal yüzünden mi?
Onun adını alma ağzına. Ayşe'yi istiyor.
Ayşe'yi mi? Ama o daha küçük.
Ben küçük değilim anne. Ben ablam gibi değilim. Celil abiyle evlenirim.
Adını ne koyalım?
Annenin adı olsun.
Bu sefer senin annenin adını koyalım.
Ama
Sonrakinde de benimkinin ismini koyarız.
öyle iyisin ki. Ailem bir kere bile kabul etmedi bizi. Oysa sen...
Sen bana en büyük hediyeyi verdin. Şimdi sıra bende. Aileni ne kadar çok özlediğini biliyorum Nihal. Hem belki babam bu haberi alırsa yüreği yumuşar. Ne dersin?
Onun yüreğini hiçbir şey yumuşatmaz.
Bu kadar emin olma.
Aa, bebeğim benim. Aa.
Önemli olduğunu söyledin, geldim. Anlat bakalım.
Yeğenine bakmayacak mısın?
O benim yeğenim falan değil.
Ayşe, neden bu kadar acımasızsın? Annemle babamı anlıyorum. Onların hayallerini yıktım. Nasıl hayallerse onlar. Ama sen, ben sana ne yaptım?
Hiç, hiçbir şey yapmadın. Sen gittikten sonra neler oldu biliyor musun? Babam kalp krizi geçirdi. Şimdi yarım yamalak yaşıyor. Ben de Celil'le evlendim. Sakın üzülme. Artık ne babam canını sıkar ne de Celil. İkisinden de kurtuldun. Belli etmiyor ama Celil seni hala unutmadı. Bizden uzak durursan bir gün mutlaka unutur. Bu yüzden artık seni yakınımda görmek istemiyorum. Bebeğine gelince beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Artık bizi rahatsız etme, tamam mı? Bu arada benim de bir bebeğim olacak. Ama sakın heveslenme. Onu da göremeyeceksin.
Oo abi, hoş geldin. Gel.
Hoş bulduk.
Gel otur şöyle.
Sağ ol.
Heh. Ee, nasılsın? Daha iyi görünüyorsun.
E işte. Biraz yürüyünce yoruluyorum.
Ee, hayrola?
Bizim borçlar için geldim. Şu günlerde elim biraz darda. Biliyorsun, hastane masrafları da belim büktü. Biraz idare etsen diyorum.
Ederiz tabii. Neden olmasın? Hatta istersen bütün borçları bir kalemde silebilirim.
Nasıl?
Sizin evi benim oğlanın üzerine geçiririz. Nasıl olsa aile içinde kalmış olur. Hem de borç morç kalmaz. Ha? Ne dersin?
Olur. Neden olmasın? Hem Celil benim de oğlum sayılır.
Tabii ya. Sen onun amcasısın.
Kızım. Ne oldu?
Ben yanlış kişiyle konuşmuşum. Annemle babam benden nefret ediyor sanıyordum. Yanılmışım. Meğer kardeşimmiş beni silen.
Ama neden?
Bir bilsem.
Üzülme kızım, üzülme. Kardeşin daha çok toy. Senin istemediğin adamla evlendi. Belki de hıncı bu yüzdendir.
Bebeğimi bile görmek istemedi.
Baba, artık eskisi gibi değiliz. Bak çocuk da doğacak. O zaman buraya nasıl sığacağız? En iyisi sizin başka bir eve yerleşmeniz.
Bu evde ben iki çocuk büyüttüm. O zaman fazla değildik. Şimdi mi fazla geliyoruz?
Anne, Celil doğru söylüyor. Hem babamla ilgilenmek beni de çok zorluyor.
Kızım, baban o kadar yıl bize baktı. Karşılığın bu mu olacaktı?
Ee, yeter ama artık. Bu ev benim. Ne istersem o olur.
Canımı sıkarsanız ev mevde durmam, atarım dışarı.
Baba, ne bu halin böyle? Bu evde yaşanır mı hiç? Ne işiniz var burada?
Kızımızla damadımız bizi buraya yerleştirdi.
Ah anne, ah!
Sarılma kızım bana. Ne olur sarılma. Ben analığı hak etmiyorum.
Ne olursa olsun sen benim annemsin. Sen de babam. Daha önce ne yaşamışsak, aramızda ne geçtiyse geçsin, hepsini unutmaya hazırım. Eğer, eğer unutmazsam kendi çocuğumun yüzüne nasıl bakarım anne? Burada kalamazsınız. Bize gidiyoruz.
Sana yük olmayalım kızım.
Yük olmak mı? Mehmet de ben de çalışıyoruz. İkinize de bakarız biz. Sen hiç merak etme.
Kızım, çok pişmanım. Seni okutmadığım için çok.
Sen okutmadın ama ben sana inat okudum baba. Bir gün işe yarar diye okudum. Bak, bugüne kısmetmiş.
Allah razı olsun.
Doktor bey, bir sorun mu var? Bir oğlunuz oldu demiştiniz.
Bir takım testler yapıyoruz Cemal Bey.
Lütfen söyleyin. Bebeğimin bir şeyi yok değil mi?
Bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Çocuğunuzda çok ciddi anomaliler var. Yaşatmaya çalışıyoruz. Ama yaşasa bile beyin fonksiyonlarının büyük bir bölümü işlevini yerine getiremeyecek.
Allah'ım.
Ama neden? Neden biz?
Bu tür doğumlar daha çok yakın akraba evliliklerinde oluyor. Sanırım siz de öylesiniz değil mi?
Allah'ım. Allah'ım.
Allah! Allah! Allah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.